Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda oldukça ilginç bir yerdeyiz. Burası Burdur şehir merkezinde bulunan Doğa Tarihi Müzesi. Bu müze Kavaklı Rum Ortodoks Kilisesi'nin binasının içinde bulunuyor ve burada özellikle Burdur'un Kemer ilçesinin Elmacık köyü civarından çıkarılan büyük bir fauna burada bulundu. Eski dönemde, çok eski üç dört milyon yıl önce yaşamış olan özellikle boynuzlu hayvanlara ait fosiller, bazı canlandırmalar bulunuyor. Burada özellikle gergedan, at ve fillere ait birçok fosil bulunmakta. Gayet güzel yerleştirilmiş. İşte burada fillerin evet dişlerini görüyoruz. Çok büyük. Bu filler güney fili olarak bilinen ve mamutlarla günümüzde yaşayan fillerin arasında olan bir fil türü. Yine ki canlandırmalarda karadaki vahşi hayvanlar ve suda yaşayan kuşların nasıl yaşadığını gösteren bazı yerlerde yapılmış, bunların içine de doldurulmuş olan bazı hayvan e, görüntüleri de mevcut. E, asıl e, önemli olan tabii içinde bulunduğu yapının tarihi bir yapı olması. Yaklaşık yüz elli yıllık bir kilisenin restorasyonuyla burası müze haline dönüştürülmüş ve doğanın korunması, hayvanların, özellikle nesli tükenmekte olan ya da tükenmiş olan hayvanların tanıtılması amacıyla yapılmış olan gayet güzel bir müze. Güney filinin e, fillerin ailesi içindeki soy ağacını gösteren hoş da bir tablo burada mevcut. E, şu anda biliyorsunuz iki tür fil var. Birisi Asya fili, birisi Afrika fili. Güney fili bunlardan üç dört tür daha önce olan bir fil grubuydu. Ne kadar büyük dişleri olduğunu görüyorsunuz. Bir mamut türü aslında ama onlardan biraz daha farklı, tüysüz, kılsız. Evet, burada kaburgaları, çeşitli dişleri gösterilmekte. Tabii bu müze binasının ortasına da bu mamutun bir üç boyutlu iskeleti yerleştirilmiş. Bu orijinal değil. Bir nevi bir plastikten yapılmış ama işçilik çok iyi. Gerçek izlenimi veriyor. Büyüklüğünü böylece anlayabiliyorsunuz. Burayı gezdiğinizde en çok dikkatinizi çekecek olan bu maket. Maketin büyüklüğü çok yüksek. Yaklaşık bir dört metre yüksekliğinde var. İnsanlar en çok buna ilgi gösteriyorlar. Evet, kafasının büyüklüğünü, omurlarını görüyorsunuz. Özellikle boyun omurları, kaburgaları metre boyundan daha büyük. Özellikle ön ayaklarının kalınlığına dikkat edin. Çok büyük bunlar. Bu filler ve diğer hayvanlar bir süre zaman önce, üç dört milyon yıl önce bu bölgede yaşıyorlardı ve özellikle burası Kemer bölgesi bu tür hayvanların göç noktasıydı. Çünkü buna benzer hayvanlar hem Orta Doğu'da hem de İspanya'ya kadarki Avrupa'da görülmüştür.